İnanılmaz güzel. Ah! Bir şey diyeceğim, gerçekten ağlamak için zor tutuyorum kendimi şu an.
Selamlar efendim, Red Bull Gamerszon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Wing My Room'un birinci bölümü için çok sevgili Tolga Şenel'in yanına Ankara'ya geldik. Heyecanım oldukça yüksek. Bildiğiniz üzere daha öncesinden Tolga ile yayınlarda da konuşmuştuk, tanışmıştık, kaynaşmıştık. İşte şimdi sırada kendisinin yayın odasını yenilemek var. Efendim bu arada bugün Ankara'da tek kelimeli muhteşem bir hava var. Eksi 20 derece falan. Yani gerek kameranın arkasında duran insanlar olsun, gerek bütün bir ekip olsun. Gerçekten kendi sıcaklığımızla ısınmaya <laughs> çalışıyoruz ama başarılı olacağız. Yani bugün de başarıyla atlatacağımızı düşünüyorum. Bakalım. Ben gidiyorum. Ben Tolga'nın evine doğru gidiyorum. Dikkat edin kendinize. Orada görüşürüz yine. Bu proje benim ta Noobstar döneminde ilk böyle daha beni röportaja içeriye aldıklarında o dönemler ben çok fazla ekipman sıkıntısı yaşayan bir insandım. İşte böyle arka plan yok, o yok, bu yok, eşya yok. Ki ekipman o dönemlerde ulaşması zor bir şey. İlk kameralı görüşmeye aldıklarında demiştim ki işte böyle hani imkanı olmayan insanlara böyle bir destek sağlamak istiyorum. Bir gün eğer ileride çok çok büyük bir yayıncı olursam edersem diye. Aslında bu resmen 5 sene önceki bir hayalin şu anda gerçekleşmesi. Ben o yüzden ilk duyduğum gibi atladım zaten. Dedim ki, tamam yani seve seve ne zaman hadi hemen yapalım, bugün yapalım. Efendim artık son durağımıza geldik. Tolga ile malumunuz yayınlarda tanıştık. Birbirimizi pek bir sevdik. İnşallah şimdi yüz yüze de seveceğimizi düşünüyorum. Vallahi camda işte bakar mısınız? Nasılsın Tolga? <laughs>
Şu an çok daha iyi. Sadece kalbim ağzımda atıyor.
Aa!
Evet, yani şuralarda bir yerde atıyor şu an. Şu an çok daha iyi.
Nasılsınız? Nasılsın, iyi misin?
Şu an çok heyecanlıyım.
Nasıl geçti abi süreç? Bekleme süreci en azından.
Heyecanlı. Çok heyecanlı.
<laughs>
Acaba bugün mü olacak? Yarın mı olacak? Ne zaman olacak?
Peki Tolga, yayın yapmaya başlayalı ne kadar oldu toplamda?
Ben pandemi başladı 13 Mart 2020'de başlamıştı galiba pandemi. Nisan'da işte evde otururken herkesin Instagram'da yayın açıyor. Ben de Twitch'te açayım bari deyip başlamıştım.
Herkes Instagram'da mı açıyordu ya o dönem?
Bir Instagram konserleri falan oluyor. Kız arkadaşım da bana o sırada destek oldu. Öyle Twitch'te açtım. Bir ay falan kız arkadaşıma özel yayınlar yaptım. Çünkü sadece o geliyordu. Böyle ben oyun oynuyorum.
Herkesin başlangıçta öyle oluyor. Benimkini mesela ilk yayınımı 0.5 kişi izlemiş. Bir kişi bile değil.
7 benim de.
Ha, 7 mi sen? Abi 7 çok iyi.
Orada işte Temmuz'dan askere gidene kadar, Kasım ayında ben askere gittim. Sonra geldim. Geldiğimden beri de neredeyse her gün yayın açıyorum. Haftada bir iki gün ara verip her gün açıyorum.
O zaman Tolga, ben istiyorum ki ufak ufak bir yayın odamızı bir görelim.
Odacığımıza bakalım tabii ki.
Yani bu yayınlar nerede yapılıyormuş? Nerede bu arkadaşlar oturmuşlar, Tolga'nın arkasında durmuşlar da yayınları yapmaya devam etmişler. Şimdi gideceğiz hep beraber onu göreceğiz efendim. Haydi bakalım o zaman kalkalım biz.
Benim odam. Odacığım.
Efendim tam olarak alanımız burası mıdır?
Evet. Tam olarak burası.
Kaç senedir burada yayın yapıyorsun şimdi? Totalde kaç oldu dedin?
1,5.
Peki Tolga, böyle arka planında böyle beklediğim bir renk, bir şeyler falan var mı böyle hiç?
Ben senin yayındayken de görmüşsündür. Kitaplık olayına bayılıyorum.
Evet.
Çünkü o kitaplıklar işte figürler konuluyor, kitaplar konuluyor falan çok güzel duruyor. Ya benim en büyük şeyim kitaplık.
Efendim şimdi Tolga'yı biz buradan alıyoruz, götürüyoruz. Kendisiyle odası yenilendikten sonra bir daha burada bambaşka bir halinde görüşeceğiz. Eğer hazırsan ben seni ufak ufak o zaman uğurluyoruz.
Hazırım.
Hadi bakalım.
Görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın Tolga Bey. Güle güle. Efendim Tolga'yı artık uğurladık. Bundan sonra sıra tasarımcımız ve ustalarımızda. Gözlüğüm hakkındaki yorumlarınızı lütfen yapmayı unutmayın. Ben gidiyorum. Çıkıyorum. Işığı da kapatıyorum. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? Efendim tasarımcımız Emre geldi. Kendisine derhal kapıyı açıyorum. Ardından detayları konuşuyoruz. Bakın nasıl bir adam gibi. Bak şimdi müthiş bir ikili olacağım. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen. Odamız şu taraftadır. Siz buyurun, siz geçin.
Hemen geliyorum.
Ben kapıyı kapatayım. Tasarımcımız Emre ile birlikteyiz efendim artık bu dakikadan itibaren. Bir nasıl bulundu? Bu hali nasıl öncelikle? Ben bunu sormak istiyorum. Bu hali nasıl bir tasarımcı için?
Doğruyu, doğruyu, doğrular.
Doğrular, gerçekler.
İçler acısı. Odamız biraz küçük. Renkler yanlış seçilmiş.
Bugün biz konuştuk. Bana dedi ki kitaplığımı çok seviyorum. Umarım dedi kitaplığımla ilgili bir şeyler yapılır dedi.
Aslında evet, yani masayı konumlandırdıktan sonra arkasına güzel bir kitaplık bence iyi olabilir diye şimdi böyle canlandırıyor.
Bundan sonrasını Emre sana bırakıyoruz. İşin uzmanı burada, ustalarımız burada. Artık neler olacağını hep birlikte göreceğiz efendim. Ben Tolga'nın yanına gidiyorum. Kendisiyle birazcık daha sohbet muhabbet edeceğiz. Şöyle güzelce bir kafamızı dağıtacağız bakalım. Hem aklı buralarda da kalmasın. Hadi bakalım Tolga'nın yanına gidiyoruz biz artık. Efendim Tolga'yla evi terk diyar ettik. Ustalarımız, çok sevgili tasarımcımız orada. Dedik ki iki Ankaralı dedik.
Ha, gezelim.
Bir gezelim, bir kafaları bir dağıtalım. Dedik iki gamer gidelim. Sadece dedik bilgisayarda değil bak bu oyunlardaki başka yerlerdeki oyunları da bir halledelim edelim dedik. Şimdi onun için yoldayız. Birazdan orada görüşeceğiz yine hep beraber. Evet bakın.
Görüşmek üzere.
Gördüğünüz üzere oyun salonumuza doğru geldik. Tolga ile beraber kendi aramızda birazcık böyle kapışacağız edeceğiz inşallah.
Ben yeneceğim. Kapışacağız derken benim tek taraflı bir kapışma olacak.
Yok ana. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İnşallah çok ağlamaz. Çok ağlayıp gözleri şişmez de odasını görüp ağlarsın.
Ağlarım.
O zaman ablam buyur o zaman gel biraz içeride ağla buyur.
Ağlarım. Şöyle.
Buyur ne olur Allah aşkına yürü ya.
Hop, hop.
Ben senden daha Ankaralıyımdır. Ben o yüzden dedim ki önce ben başlayayım.
Tabii ki, tabii ki.
Az önce alfabe diye karar verdik <laughs> kendi aramızda ama tabii ki de ben hemen maksat çirkeflik olsun, çaçaronluk olsun.
Ama olsun, ama olsun.
Kız arkadaşım dedin, onun sayesinde başvurdum dedim.
Ya kız arkadaşım başvur dedi. Ben de şartlara baktım. Pelin varken katılayım dedim.
Belinde var muhabbet oldu mu?
Oldu, gerçekten oldu.
Aa, bu beni gururlandırır. <laughs> İlk daha duydun. Dediler ki işte Tolga sen finalistsin. Bu işin içerisindesin. Ne yaşandı evde?
Şöyle, mail geldi zaten önce. Maili okurken bir küçük çığlık attım. Bir süre inanamadım zaten.
Gerçekten
Bir süre inanamadım. Çığlık attım. Kız arkadaşıma söyledim. Dedim finaldeyim. O da nasıl finaldesin dedi. Dedim bozuldu mu var yani? Finaldeyim.
oynamaktan çok keyif aldım. Böyle ya ben onu oynamadan da yayın mı olurmuş be dediğim bir şey var mı? Ben 6 vurmuştum.
Hollow Knight.
Hollow Knight.
Bayılıyorum oynamaya.
Hiç bakmadım Hollow Knight'a bugüne kadar.
Tavsiye ederim. Deli işi ama.
Nasıl bir şey mi? Yani türü ne tam olarak?
Platform Souls-like. Kaçtı, kaçtı. Kaçtı, kaçtı.
Yok sen gidiyor.
2.
Gelmedi mi? Ya Allah düş. <laughs>
Bu nedir ya? Yazıklar olsun.
Nedir abi bu seneki planlar senin için?
Yeni bir odayla yeni şeyler yapmak istiyorum ve kendi sesimi çok daha rahat, çok daha gür bir şekilde duyurmak istiyorum. Şöyle yeniliklere, bu değişimlere inanan biriyim ben de. Ki her yayın öncesi bir totem de yapıyorum, böyle bir şeyleri değiştiriyorum. Bu benim bu sene içerisindeki en büyük totemim oldu diyebilirim. Yenebileceğim bir şeylere bakarsak,
İkimizin de başarılı olabileceği bir şeylere bakalım olmalı.
evet, evet.
Dostluk kazandı diyelim. <laughs>
Well, I'm a working for my baby. I've been losing around. I got a tidy the whole house, the mess I've been putting.
Efendim Tolga'yla yollarımızı ayırdık. Kendisi artık dinlenmek için köşesine çekildi. Ben de dinlenmek için köşeme çekileceğim. Her şey çok yolunda. Bakalım efendim. Göreceğiz odamızı artık.
Aşırı eğlenceli, yorucu, güzel ve hayatta hiçbir zaman unutamayacağım bir gün geçirdim. Şimdi yapmak istediğim şey odaya girip güzel bir şekilde dinlenmek ve bundan sonraki günlerin tadını çıkartmaya çalışmak olacak.
5, 4, 3, you can count them up, it's too many wins. 5, 4, 3, you can count them up, it's too many wins. 5, 4, 3, you can count them up, it's too many wins. It's too many wins. It's too many wins. Hey, who run it? I'm a king, who run it? Where my crown, who run it? Touchdown on top of summit. Stop, I forget submit. Wave the flags for fit. Or just clear out and let the takeover begin.
Tünaydınlar efendim, herkese güzel bir Ankara. Öğleninden artık büyük gündeyiz. Sonunda Tolga'nın bütün bir odası tamamlandı aldığım haberlere göre.
İnanılmaz heyecanlıyım. Gece uyuyamadım heyecandan. Sabah 7'de kalktım. Farklı şeyler düşünmeye çalışıyorum ama sadece odayı düşünüyorum. Umarım, yani siz de benim kadar merak ediyor musunuz bilmiyorum ama umarım hayalimdeki odaya çok daha hızlı bir şekilde kavuşacağım ama önce buradan çıkmam lazım. <laughs> Selam.
Yeni almaya geldim. <laughs> Selam. Hoş geldin.
Ama düşme.
Yok canım, ne düşmesi, düşmem. Var mıdır heyecan Tolga Bey?
Var var. Ağzımda heyecanım şu an, öyle söyleyeyim.
Hadi o zaman otobüse bin git. <laughs>
<laughs> Zaten geçti, binecektim bir tanesini.
Hadi yürü yürü. Tolga Bey, odanız bitti.
Efendim.
Yani artık geldik bu işin sonuna. Ben de gideceğim. Bundan sonrasında artık. Bakalım şimdi ufak sürprizler var. Sürprizleri görünce ne yapacaksın? Ben asıl onu çok merak ediyorum açıkçası.
Ben de merak ediyorum.
Çünkü haberinin hiç olmadığı bazı şeyler de var. Bakalım artık Tolga'nın yeni odası nasıl olmuş, nasıl bitmiş? Tolga Bey muhteşem değişimi görünce wow şeklinde bağıracak mı? Bunları göreceğiz artık hep beraber.
They can't handle no more.
Dırım dırım. Efendim artık çanlar çok sevgili Tolga için.
Çalıyor. Kulağımda hissediyorum çanları şu an.
<laughs> Evet, gerçekten şuradan şuraya kadar yürüdüğümüz süreç yüksek ihtimalle hayatımın en uzun süreçlerinden bir tanesi.
Tsubasa'nın bölümlerinde vardı ya, orta sahaya kadar bir bölümde koşuyordu.
Evet.
Öyle hissediyorum şu an. Yani geçmiyor asla.
O zaman buyurunuz Tolga Bey, şöyle ufak ufak. Tatam.
İnanılmaz güzel. Ah! Bir şey diyeceğim, gerçekten ağlamak için zor tutuyorum kendimi şu an.
Çok güzel. Sarılacağım.
Nasıl?
Yani benim hayal ettiğimin çok daha ötesinde. Öyle söyleyebilirim. Ben hiç bu kadar beklemiyordum.
Resimleri gördün mü?
Allah'ım çok güzel. Sen gittikten sonra ben bir boy ağlayacağım. Onu söyleyeyim. Ama gittikten sonra.
Vallahi Tolga.
Aa! Çıldırıyorum şu an. Ay, tansiyonum düştü sevinçten. Çok güzel. Gerçekten yani hepinize sarılmak istiyorum şu an. Elinize, kolunuza, yüreğinize sağlık. Daha ne diyebilirim bilmiyorum.
Vallahi burada bak Mass Effect'ler. Ekip sana sormuş daha doğrusu. Demiş ki en çok hangi oyunu seviyorsun?
Evet, sordular. Mass Effect 2 dedim ben de pat diye.
Sen de Mass Effect 2 demişsin. Buraya teker teker hepsini koymuşlar.
Dizmişler.
Keza gene aynı şekilde oralarda da aynıları var. Bu
Ben çıldırıyorum şu an. Yani şöyle söyleyeyim, hayal ettiğimin bir 7-8 kat ötesinde.
beğendin mi gerçekten?
Hani bir kat, iki kat değil, 7-8 kat ötesinde yani.
Nasıl bir şey hayal ediyordun peki?
Şu an silindi kafamdan.
<laughs>
Çok daha iyisini görünce silindi kafamdan. Hayalime nankörlük ettim ama elim ayağım titriyor yani.
Ya canım benim ya.
Gerçekten.
Ben ağlayacağım bu arada hemen.
Ben tutuyorum kendimi. Siz gidince ağlayacağım. Şimdi ağlamamam lazım.
Monster Notebook, çeşit kulaklığınızdır, joysticklerinizdir. Artık Allah ne verdiyse bunların hepsi var öncelikle. Ama asıl en güzel kısmı efendim bu Monster Notebook'umuz. <laughs> Çünkü biz Tolga'yla daha ilk birlikte yayın yapacağımızda finalist üçlüye ben şunu sormuştum. Demiştim ki işte bu oyunlar size uygun mudur? Tolga da demişti ki hayır ben onları oynayamam çünkü GeForce Now üzerinden oynuyorum. Sistemim kara kızım kaldırmıyor dedi.
Kaldırmıyor. Evet.
Kara kızım kaldırmadığı için de hani dedi başka başka oyunlar bulalım. Başka oyunlar seçmiştik. Efendim bunun içerisinde 2080 süper ekran kartınız, i9 işlemciniz, 1 TB'lık SSD'niz emrinize amade.
Hey maşallah.
Burada 3 tane 2K'lık monitörünüz var. Bu arada mikrofonu da değiştirdik. O da yenilendi.
Ki mikrofon anksiyetesi olan biri olarak.
Bütün ekipmanı, yani ekipmanına dair her şey. Artık yani odada eskiden ne varsa şu an yok. <laughs> Öncelikle.
Evet, fark ettim onu.
Üstüne katmaya çalıştık elimizden gelince Red Bull'la beraber. Buraya ekstradan bir Red Bull köşesi koyduk.
Red Bull'umu da.
Gördüğün gibi bu adam bir geek kesinlikle. Filmler, diziler, kitaplar, çizgi romanlar hastası. Red Bull'la beraber efendim şuraya yeni çizgi romanlar ekledik. Eklediğimiz bazı bir takım yeni yeni figürler var.
Şurada işte Mass Effect kupasını gördüm. Orada böyle bir şey oldum. İşte burada Batman figürünü falan gördüm. Wonder Woman figürünü gördüm.
Buraya dilediğin gibi oturabilirsin. Burası böyle bir okuma köşesi dinlenmen için. İşte ne bileyim yayının bitti. Otur rahatla. Oradan çizgi romanını al.
Yani zaten ben bir süre evden, bu odadan dışarı çıkmayacağım. Yani yapacak hiçbir şey yok. Annem artık ararsa kimle ulaşır, nasıl ulaşır o düşünsün.
Ve bu arada diyelim ki gündüz mü yayın açtın? Oraya perdeni de ekledi bütün ekip.
Yani gerçekten dediğim gibi yani
Ne ışık geçiriyor ne ses geçiriyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Güzel sohbetini et. Bu odada bol bol keyifli zaman geçir. Çünkü her geçirdiğin keyifli zamanda aklına biz geleceğiz.
artık zaten
Bu bizim için daha da iyi.
aklımdan çıkmayacaksınız. Hani gelmenize gerek yok. Çıkmayacaksınız. Bir de artık daha da azimliyim. Yani burayı gördükten sonra daha da azimliyim artık. Onu söyleyebilirim. Korkun benden.
Ne? <laughs> Efendim Red Bull Wing My Room'da sona yaklaştık, geldik. Çok sevgili Tolga'ya odasını teslim ettik. Artık bundan sonrası ona emanet. Burada yayınlarına güzel güzel devam edecek. Hem bütün bir ekibe hem de Tolga'ya bir kez daha çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben de hem sana hem bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Yani artık daha azimli, daha güçlü, daha istekli devam edeceğim. Yani daha ne diyebilirim bilmiyorum.
Efendim eğer ki bu tarz içeriklerden daha çok haberdar olmak istiyorsanız Red Bull Gamerszon kanalına aşağıdaki kırmızı butondan abone olabilir, video like atabilir ve yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Biz eğlenceye devam ediyoruz. Bay bay.
Herkese merhabalar. Yeni dünyama, yeni odama hepiniz hoş geldiniz.